on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde T V'den ekranlarında katıldığı canlı yayında zeytin üreticilerine seslenen Tariş Çine Zeytin ve Zeytinyağı Kooperatifi Başkanı Enver Gökbel şöyle konuştu.
Parası olan otuz liraya Tariş'e yağ getirmesin. Tüccarı da vermesin. Beklesin. Beklesin. Çünkü şu anda Aydın bölgesi ve ilçelerinde yemeklik zeytinyağına bir, bir buçuk asit yağlara otuz beş kırk T L arası tüketici ulaşabiliyor.
Evet.
E nasıl ben bunların yağını otuz lira Tariş'e verin diyeceğim? Yani birlik yöneticilerimle görüştüm. En kısa zamanda bu zeytinyağı sıfır beş dizem zeytinyağının fiyatına otuz beş yapmalarını bekliyorum. Eğer yapamazlar, yapamazlar ise otuz üç yapma, yapmazlar ise ellerim yakalarındadır.
Güney, kuzey.
Şahsım adına değil, Çine üreticisi ve Aydın bölge üreticisi adına ellerim yakalarındadır. otuz üç T L üreticinin eline sıfır beş dizem zeytinyağı parası geçmeli arkadaş.
Evet. Sayın Başkan.
otuz liraya da zeytinyağlarını satmasınlar.
Evet.
Beklesinler. Kuzu kuzu herkes otuz beş T L bu yağları alacaklar.
Evet.
Başkan Gökbel yaptığı bu uyarılardan sonra Tariş yöneticilerinin yeniden aldığı kararla zeytinyağı fiyatlarının yeniden revize edildiğini ve şu an sıfır nokta üç dizem sızma zeytinyağının kırk üç, sıfır nokta beş dizeminde kırk bir lira olduğunu belirtti.
Bunları anlattıktan sonra başta birlik başkanımız ve genel müdürümüz olmak üzere birlik yöneticilerimiz hakikaten iyi bir fiyat verdiler. otuz beş T L'ye çıktılar. Daha sonra tüccar ne yapmaya başladı? yirmi altı yirmi yedi T L'den aldığı dizemli yağlara, sızma yağlara otuz beş T L'ye çıkmaya başladı. Daha sonraki günler otuz yedi, otuz sekiz, kırk demeye başladı. Şimdi Zeytinyağı Birliği şu anda sıfır beş dizem zeytinyağına kırk bir T L açıkladı. sıfır üç dizem zeytinyağında kırk T L, kırk dört T L olarak açıkladı. Biz kırk beş T L'nin üzerine bu yağın çıkmaması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii üretici bunu belki zorda olanlar yüz lira olsun isterler ama bir de tüketici düşünmemiz lazım. Zaten Tarişlerin kuruluş amacı neydi? Üreticiden tüketiciye en kısa yol, en sağlıklı ve düzgün yoldu. Biz tüketici düşünmek zorundayız. Tüketiciler de bu zeytin ve zeytinyağı tüketmekten uzaklaşmamalılar, zeytinyağı tüketmeye bırakmamalılar. Onlar için biz tüketici desteklemek zorundayız. Tarım kredi camiasında çiftçinin bulunduğu yerler sulama planı, tarım kredi, tarişler, ziraat olanlar hayatım burada geçti. Bu tarişlerin de hükümet tarafından sahip çıkılması gerektiğini, üreticinin de korunması için, tüketicinin de korunması için, bir takım aracıların ortadan kaldırılması için, sağlıklı gıda, gıda üretimine desteklemek için, sağlıklı bir tüketime desteklemek için en iyi yolların kooperatifçilik olduğunu söylüyorum. Ee, yıllar önce de bir sözüm vardı burada. Ee, bilinçli üretici, bilinçli üretim, sosyal kooperatifçilik ile bu çizginin daha düzgün gidebileceğini anlatmıştım. Şimdi bunlar oluşmadığı zaman e, tabii bazen yukarı dik gidiyor, bazen düşüşler yaşıyor. Bunun seyrinin düzgün olabilmesi için kooperatifçiliğin hükümet tarafından desteklenmesi gerektiğine tekrar tekrar altını çiziyorum. Peki. Tarım kredi verilen destekler tarişlerde verilebilir.